Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GROXS tepki ama Türkçe halini izliyoruz.
Bu Minecraft adasına 1 milyon tane köylü koydum. Ve onlar da baştan bir medeniyet oluşturacaklar. Ne yapacaklarını görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Bir dakika, bunu siz mi yaptınız? Ya tamam, video iptal. Oğlum şunlara bak.
Bu arada bana abone olmayı unutmayın.
Ne yanlış gidebilir ki? Bir Supreme dükkanı mı? Dostum faça gözüküyorsun ha. Senle bir selfie çekinebilir miyiz? Bir stadyum mu? Oğlum bu çılgınca. Aa, aa. Lan hadi 360 mı? Ne? Aa, spor mu yapıyorlar? GROXS diyor ki etrafında dön. Aa tamam, güzel. GROXS diyor ki bir ses çıkar. Siz çocuklar bu işte iyisiniz ha. Şimdi zıplayın. Masaj mı? Hey bro, bana bir masaj yapar mısın ya? Eyvallah, sağ olasın. Bir sanat galerisi mi? Oo dostum, benim çizimim bile var. Bunlar çok havalı. Ben köylülerle sarılmam ama. Yo bu ne?
Beni kralınız olarak seçtiğiniz için teşekkürler.
Dostum bu medeniyet yakıyor ya. Kastettiğim o değil. Bu da ne? 4 tane daha medeniyet var. Burada ne oluyor? Dostum bu adamın bir silahı var. Sen onu kaçırıyor musun? Sanırım burada yasalar yok. Oğlum sandığı neden suya attın? Ne var lan bunun içinde? Yo. Bedava elmas mı? Adamım elmaslarım nerede?
Zümrütleri de ver yoksa çocuk gibi boylar.
Ne? Kendi oğluna mı? Hadi ama güzel bir laf ama kim kendi çocuğunu öldürür ki? Sana biraz zümrüt verebilirim adamım.
Şimdi o zümrütleri bana ver.
Bir dakika, sen ciddi misin? Bir market mi? Hadi bakalım. Kanka sen ne satıyorsun? Bu da ne? Oyuna ne zaman yeni sıvı eklendi? Tamam, bu daha kötü olamaz. Ne? Dostum bu saçmalık da ne? Oha bu kılıç ne? Bana bundan lazım. Gerçekten çok teşekkür ederim adamım. Bir dakika. Lan bu tahta kılıç. Tamam, az önce dolandırıldım. Oo burada lider var.
Beni başkan olarak seçtiğiniz için.
Sanırım artık başta ben varım.
Buradan gidiyorum. Burası öncekinden daha kötü olamaz değil mi? Oğlum evleri neden toprakta yapıyorsunuz? Ya siz gerçekten aptalsınız. Ya oğlum bu tiple çok çirkinsin. Hadi ama gerçekten seninle çıkacağımı mı sandın? İlk randevumuz ne zaman? Dostum bunun kolları nerede? Aman neyse, en azından yürüyebiliyor. Ne? Bacaklar nerede? Neyse, en azından mutlu bir hayat var. Dostum onu düzeltmeliyiz. Aa merhaba. Tamam tamam, sakin ol. Kova mı lazım? Al adamım. Ne? Heh, sen gayet normal duruyorsun. Aa dostum yine mi sen? Aa lider geliyor. Dostum açıklaman gereken bir şeyler var.
31.
Aman neyse, buradan gidiyorum. Burası öncekinden daha kötü olamaz. Aa burada benim heykellerim mi var? Tamam, siz çocuklar artık benim favorimsiniz. Bir dakika. Bir dakika ne? Ya oğlum ne yapıyorsun? Neyse en azından bu normal duruyor. Ya abi şaka mısın? GROXS ezik mi? Ne? GROXS bir babadır. Bana bir şey mi vereceksin? GROXS kayıp mı? Son videodan yana o kadar geçmedi aslında. Hey burada bir konser var.
Çok hücum ediyorsan zıplamalısın havaya. Vuracağım şimdi sağ sol onun kafasına.
Ya bu zorbalık. Hey bu liderleri.
Sağ olun. Buraya şey demek için çıktım. GROXS tam bir ucube.
Haddini açtın kanka. Ares'i şöyle hemen bir yok etsem nasıl olur ya? Şöyle bir komut bloğu ve... Tamam bunu da çözdük. Tamam şimdi şöyle. Ya kanka sana daha kaç şey söyleyeceğim. Dur bir saniye. Onu geri ver hemen. Oğlum o gülüş ne öyle? Beni niye hayatta kalmaya aldın?
Dur biraz, kıyafetlerim mi?
Sessiz adam.
Dostum sesin bana bile benzemiyor. <clears throat> İzci sözü. Lan hayır. Bu çok kötü. Neler oluyor? Dostum sakin ol. <laughs> Eleman ace attı. Oğlum adam ne yapıyor burada ya? Neler oluyor? Hayır, sanat galerisi olmaz. Hadi ama geriye bu mu kaldı? Hey bu lider. Hadi ama onu öldüremezsin, bir karısı var. Dostum karı. Neyse en azından annen var. <laughs> Dostum annen. Neyse en azından.
Ya sus artık. Hayatımda başka kimse kalmadı.
Ya hadi ama çocuklarını unutmuş olamazsın. Adam her yeri yok etti ya. Benim bu elemanı durdurmam lazım. Adam her yeri yok etti ve kendi medeniyetini oluşturdu. Ona tapan 1 milyon tane köylüsü var. Ama sorun yok, ben de kendi kölelerimi buldum. Ve gizli bir üs inşa ettirdim. Gördüğüm tüm köylüleri ekibe kattım. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Ya tamamdır. İlk olarak bana havalı bir kıyafet bulun. Önerisi olan var mı? İş görür. Lan bu ne oğlum? Tamam bu güzel gibi. Dostum bana kim kıyafetlerini verdi? Kanka benle oyun oynamayı kesseniz iyi olur. Tamam sorun yok. Aa yeni bir tane daha mı? Lan ne? Aslında bu iyiymiş. Bunu nereden buldun? IQ testi zamanı. İlk test bir çocuk taş jeneratörü yapın. Hadi bakalım. Oo! Oo dostum bu adam çok havalı. Hadi neyi bekliyorsun? Hey hey hizaya geç. İkinci test. Bu bunu, bu ise bunu aktifleştirecek. Sen hangisini seçeceksin? Küçük çocuğun mu yoksa onlarca zümrütü mü? Hadi ama haş yüzlü olma. Zaman da olmak üzere. Acele et. Oğlum adamsın lan sen. Seninle gurur duyuyorum. Son sınav saklambaç. 10, 9, 8, 6, 4, 3, 2, 1. O ses de nereden geldi? Oo işim bitti dostum, işim bitti. Hadi ama seni görebildiğimi biliyorsun. E yok geri gel. Ne? Eleman buraya sürüşmüş. Tamam seni neden öldürmemem gerektiğini söyle. <laughs> Ne? Abone mi olsunlar? Tamam affettim seni kanka. İyi de fırında kim sakladı ki? Of tamam aramaktan sıkıldım, bu birkaçını haklar. Tamam bu kesinlikle birkaçını halletmiştir. Tebrikler artık mezun oldunuz. Bir dakika hepiniz niye uyuyorsunuz? Bir dakika bu kadar az mı? Zamanı geldi. Hepiniz gerçek bir asker olarak mezun oldunuz. Hey sen saklambaçtan nasıl kurtuldun? O ses de nereden geldi? Tamam kim savaşa hazır? Kim ölmeye hazır? Kim bana itaat etmeye hazır? Ya abi ciddi misin? Tamam bir koruma var. Sen hemen onu oyala. Öyle hedef alayım ve...
Kötü haber beyler, artık bir kişi eksiyiz. Artık bana güvenemezsiniz. Hadi aslanım, bu iş sende. Oo kankam onu haklayacak. Lan silahı adama verdi. Şimdi ne yapacağız? Oo TNT mi? İyi fikir. Let's go. Asker, seni asla unutmayacağız. Oğlum adam yapacak bunu. Oo. Bu arada o adamın adını hatırlıyor musunuz? Bekleyin beyler. Bu Insta'ya atılır ya. Fotoğrafı kim çekecek? Hadi komut bloğunu geri alalım. Tamam, kimse bizi görmezse. Tamam, dikkatli olup gizlice.
Bunlar da aynı şekilde yaptı.
Tamam, kimse bizi görmezse. Ya hadi ama. Lideriniz nerede söyleyin. Ya sakin olun, bir şey yapmayacağım. Oo harita mı? Kralsın lan sen. Let's go, haritayı aldık. Abi şaka mısın? Aga 3 saat oldu hala halletmedim ya. Ne zaman yapacak lan bu? Aa kaçın. Tamamdır, hadi haritayı alalım. Bir bakalım, let's go. Tamam, B planı. Hey dur, benimle geliyorsun. Yaklaşmayın yoksa vururum. Sol mu sağ mı? Neredeyse vardık. Adamım geri bas. Bir adım daha atarsan işi biter. Lan bu. Brom git ve ona kimin patron olduğunu göster. Oğlum mecazi anlamda demiştim. Ulan tamam geldim, sorun ne senin? Müzik nereden geliyor lan? Lan oğlum ne oluyor? Ya oğlum şaka gibi öleceğim galiba. Ya bu adam nasıl bu kadar güçlenmiş? Hadi kanka yaparsın, ateş et. Ya bizi karıştırmış olamazsın kanka ya. Oğlum vallahi benim, dur dur. Ya tamam benim benim benim. Ya tamam benim benim benim. Oh tanrım. Ya oğlum sakin ol, git ve şu komut bloğunu al gel. Tam şu anda yaratıcı moda senin için kötü olurdu. Cidden mi? Sadece rastgele komutlar hayır. Devam et.
Oha.
Hayatta kalmaya geçti. Oh be, başardık.
Bitti arkadaşlar.
Artık özgürsünüz. Kanka sen o maskeyi nereden buldun? Ne? Dur ne oluyor? Yeter ya.
Arkadaşlar.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Grox'un tepkisini Türkçe halinde izledik. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.